Kısır bir döngüde debelenip dursa da kalemim, tutamıyorum kendimi. Bak yine seni yazıyorum sevgilim. Sesim daha da bir titriyor günden güne, İnsanın içine içine akıttığı gözyaşı gibi canımdan can koparıyor artık şiirlerim. Ayrılık uzadıkça elimde kırılır oldu kalem. Uyku en azılı düşmanım oldu, bir ucu yanık kağıtlara hapsoldukça düşlerim. Kasabın satırından daha keskin bu hasret ile vuslat arasına sıkışan her satır. Kesik kesik sana uzanan elim dilim. Tuz basıyorum bu yaralara, yalnızlığımla kan revan içindeyim. Ölsem diner belki acılarım ama kesmez ateşi cehennemin beni. Yedi kat altında toprağın, yandıkça aşkınla dirilirim. Yokluğun beterse ölümden ve kavuşmak sana cennetten vazgeçecek kadar güzelse, ben seninle böyle can çekişe çekişe ölüp ölüp dirilmeyi çok sevdim sevgilim.